Bu ne bekliyor orada öyle bir araç?
Efendim?
Adam hala burada.
Lan nasıl orada ya?
Burada.
Size karşı bir ateş açılırsa var.
İşaretle Aytunç. Aytunç işaretle.
İşaretliyorum.
Operatör konuşuyor. Son gelen ihbar doğrultusunda şahıs aynı moteldeymiş. Bilginize kodu şeklinde yönelen.
Ekip var bölgede.
Bölgedeki ekipler giriş çıkışları tutun, yöneliyoruz.
Anlaşıldı efendim. Giriş kattayız.
E1 son ihbara yöneliyor.
O katta mıymış hala?
Bilmiyorum ki, anlamadım ki nasıl oluyor abi.
O zaman odası olabilir orada belki.
Olabilir.
Efendim şahsı ikinci katta gördüklerini söylüyorlar. Sizi bekliyoruz.
Gel atla atla.
Queen 91 bölgede.
1 Tom 82 son gelen ihbarın 11.52 durumu için kod 6.
Aynı şekilde giriş yapıyoruz.
Lobide bir ekip tutalım bence.
Evet. Operatör konuşuyor. Arka tarafta sivil şahsın kontrollerini sağlayan ekip. İşiniz bittikten sonra lobide beklemede kalın.
Aynen.
10'a 5.
Kan örneğini al.
Anlaşıldı.
Efendim sivillerin söylediğine göre ikinci kattaymış.
Tamam.
Sağ tarafta.
Tamam.
Aynı anda geçelim.
Herkes gelsin. Hazırsak gezeceğiz.
Aynı anda.
Ha, tamam.
1.
Dur bir dakika.
Biz gelmiyor.
2 1 zaten.
Bir.
Çabuk çabuk. Ayrılın. Sağa sola ayrılın arkadaşlar. Eşit şekilde.
Sağ bende.
Bak şeyde gördük. Tam şu kapı var ya, ileride en sağdaki kapının önünde.
En sağ, en sağ.
Tam siz aşağı inin. Tarık Bey.
Aşağı aşağı.
Giriş sağlayacak mıyız efendim?
Açıksa evet.
Bu açıksa gireceğiz. Bitti. Burası. Bitti kapılar.
Şura olabilir mi efendim? Belki yanlış görmüşlerdir.
Olabilir.
Kilitli.
İz yok. Kapı kapalı.
Biz kapıların hepsi kilitli.
Bir dakika kapımı açayım dur.
Nerede?
Belki benim odamda.
Dur senin evinde ne işi var adamın?
Senin odana mı girdi?
Bekle bekle.
Bilmiyorum.
Tamam aç hemen sağa geç.
Dikkatli ol.
Geç sağa, geç sağa, geç sağa.
Çekil, çekil.
Tamam tamam tamam.
Sağa geç.
Los Santos Polis Departmanı'ndan kıdemli çavuş Dağdelen konuşuyor. İçeride biri varsa etrafınız sarıldı. Lütfen yanlış bir hareket yapma. Yoksa ölümcül güç kullanmak zorunda kalacağız. Anlaşıldı mı?
Giriyorum Sarp.
Tamamdır, dikkat. Sağ sol kontrol edin güzelce.
Temiz burası.
Hop hop burada.
Çek çek çekil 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 çık çık çık. Çık. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat.
Lan ne oluyor?
Dikkat dikkat.
Herkes odayı boşaltsın. Yoksa dizdiğim bütün bombaları patlatırım.
İz Hanım aşağı inin.
Bu motel tamamen yok olacak.
Aşağı inin.
Ne istiyorsun bizden?
Kattaki ekipler desteğe ihtiyacınız var mı?
Siz benden ne istiyorsunuz?
Sen bir şey istiyorsun belli. Koskoca motele bomba döşediğine göre.
Evet, tek istediğim şey hiçbirinizin yüzünü görmemek. Herkes odanın dışına çıksın.
Nasıl güveneceğim sana?
Otel dışındayım şu an.
Görebileceğim yerlere mi döşedin bombayı?
İstiyorsan ortaya çıkayım ve beni öldür. Bu riske girmeyi ister misin polis?
Çıkış yapıyoruz odadan. Ateş etme sakın.
Zevkle izliyorum. Silahımı indirdim.
Arkadaşlar çıkın, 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 hızlı, hızlı çıkın bölgeden.
Çavuş dökümcü konuşuyor. Kişiyle irtibata geçildi arkadaşlar. Çok tehlikeli.
Arkadaşlar tüm moteli boşaltın. Hızlı şekilde tüm moteldeki sivil vatandaşları boşaltın.
Hemen bir bomba imha ile bir iletişime geçin.
Hemen, hemen, hemen.
Koskoca otelde bombaları
Tarık Bey aşağı iner misiniz?
Boşalt burayı, boşalt.
nerede bulacaklar ki ya?
Bomba döşenmiş motele.
Efendim, ne oldu?
Boşalt. Çık, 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 haydi.
Anana ne?
Tarkan, silahlıydı.
Tamam mı? Emin miyiz otelin boş olduğundan?
Şimdi bir resepsiyona da sorarız.
Ben buradayım.
Aynen. Hepsini boş. İn in in, çık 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 çık.
Liz Hanım aşağı inin, aşağı inin.
İnelim, çık burayı, boşaltın burayı.
SMG izniniz mevcut mu efendim?
Hala.
Ağır silahlı.
Şu anlık bir çatışma durumu yok. Çıkış sağlayın. Bütün sivillerin motelden çıktığından emin olalım.
Ağır silahlı silahlarımızı alalım.
Yelek.
Yeleklerini giysinler.
Evet, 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 evet.
6001 kıdem çavuşlardan konuşuyor. Arkadaşlar tüm ekipler operasyon yeleklerinizi giyin.
Dışarı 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 dışarı.
Departmana dönüş sağlıyoruz hep beraber.
Air birimi.
Her ihtimale karşı Metropolitan Büro üyeleri vardır herhalde şu an aktif.
Hatta mısın?
Ekip üyeleri.
Evet, evet.
Motelin girişini sıkı şekilde kontrol edin. Departmana dönüş sağlayıp ekipman tedariği yapacağız.
Air sürekli havada kalsın.
Girişi muhakkak gözetliyorsun. Çıkan giren olursa haber veriyorsun.
Anlaşıldı.
Dedektif hayatta mısın? Olumlu. Anlaşıldı.
İrtifasını yüksek tutsun.
Ben Air mi gitsem ya?
Olası bir taranma durumu.
Ekipman tedarik departmana